Özlem Hanım şimdi bizlere detayları aktaracaklar kalıcı makyajla alakalı. ÖZLEM ÖZYILMAZ kalıcı makyaj uzmanımız. Kendisinden güzellikle alakalı ve makyaj alanıyla alakalı bizler neler yaptırabiliriz? İşte eyeliner'dır, kalıcı rujdur, bunlarla alakalı bütün detayları öğrenmiş olacağız.
Adım ÖZLEM ÖZYILMAZ. Yaklaşık bir yıl önce başladım. Bu sektöre adım attım. İlk önce kendi mağduriyetimle başladım. İşte kaşlarım 3 kere işlem gördü. Sonrasında tasarım mezunu olduğum için daha iyisini yapabilirim diye düşündüm. Eğitimlere başladım. Bir 3-4 ayım eğitimle geçti. Sonra kendim uygulamaya başladım. Eşim, dostum, arkadaşım, onlar da istediler, bize de uygula derken bir baktım bu sektörün içindeyim. Talep ve arz meselesi tabii bu. Sonra yoğunluk kazanınca ben de bu işten zevk almaya başlayınca kendiliğinden yürüdü gitti. Yaklaşık 4 aydır aktif bir şekilde yapıyorum. Hemen hemen her gün bir işlem yapmaktayım ama yaklaşık bir yıl kadar oldu. Bir yıl geçen bu zamanlarda, yani bir yıl içerisinde eğitimlere başladım. Bir dediğim gibi 4-5 ay bu şekilde geçti. Yazın sonunda da bu sektörün içinde buldum yani kendimi.
Peki Özlem Hanım, kalıcı makyaj alanında bizler sizleri gördük, tanıdık, bilgilerimizi aldık. Bu alanda işte kaşlarımız, kirpiklerimiz, işte dudağımız gibi hangi alanlarda bizler sizden hizmet alabiliyoruz?
Şimdi şöyle, microblading, kaş tasarımı, isterlerse pudralama. Tabii bu kişiye göre ve kişiye özel şekilde yapılıyor. Yani bu bir standart değil. Kişinin yüz yapısı, yüz şekli ona göre yapılıyor. Dudak renklendirme, dermapenimiz var, lekelerimiz için. Eyeliner'ımız var, dip liner'ımız var. Bu şekilde bir de plazma pen diye, ayrıca fibro pen deniyor, diğer adı da bu. Burada kaz ayakları kırışıklığı, göz torbası, alın çizgisi, gülme çizgilerimiz, gıdık toplama, bu işlemleri de eğitim almış bir şekilde, eğitimli olarak, profesyonel olarak yapıyoruz. Yüzümüz en önemli yerimiz, evet, bayan olarak da. Lütfen bunlarda biraz dikkat edelim. Tabii bu arada hocama, eğitim veren bana Ayça Çelik hocama çok teşekkür ediyorum İzmir'den. Her zaman yanımda oldu ve diğer eğitim veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu arada eğitimin sonu yok. Hani biz eğitim aldık bitmiyor. Önümüzdeki hafta mesela tekrar eğitimimiz var. Hani bu şekilde hep devamlı. Biz yatırımımız eğitimimiz. Eğitimle devam ettiğimiz sürece işlerimiz güzel olur. Hani bir kere eğitim aldıktan sonra ben artık bu işteyim diyen arkadaşlara da lütfen rağbet etmeyelim. Teşekkür ediyorum.